Resulullah'tan istediğin ve onun da sana tahsis ettiği şu toprak hakkında konuşmak istiyorum.
Evet.
O toprağın hepsini ekebildiğini sanmıyorum.
Evet, çok uzun ve geniş bir arazi.
Öyleyse gücünün yettiği kadarını ekip elinde tut. Ekemediğini ve gücünün yetemediğini de bize ver ki Müslümanlar arasında pay edelim.
Vallahi yapamam. Onu bana Resulullah vermişti.
Çok iyi biliyorsun ki Resulullah istenildiğinde geri çevirmezdi. Sana onu ekmen için ve hasat sonrası başkalarına dağıtman için verdi. Sadakası da fakir Müslümanlara gitsin diye. Vermesindeki amaç buydu. Toprağın hepsini ekmekte aciz kalırsan bu amaç yerine gelmez. Ne sana bir faydası olur ne de diğer insanlara. Bununla haksızlık yapıyorsam beni düzeltin.
Hayır, vallahi zulmetmiyorum.
Vallahi.